Doğa hikayesi. Tamam koydum gibi. Anne çıkıyor muyuz oda? Ay dur anne, çantam kıpırdı ikide bir. Dur yerleştiremedim galiba. Hah yaptım. Ay çok rüzgar var anne, nasıl yapacağız, gideceğiz biz bu yolda. Bir de ben bisikletle gidiyoruz yani. Arabayı takside bıraktın ya. Nasıl anne takside bıraktın sen? Anlayamıyorum bunu vallahi anne.
Neyini anlayamıyorsun sen?
E taksiyle nasıl yaptın? Yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu kız?
Ay bisiklet bozuldu.
<laughs>
Ay. Nasıl anne yapmayı becerdin? Allah aşkına.
Neyi kızım?
Ya arabayı niye takside bırakıyorsun? İnsan bırakır mı takside yani?
Ay ne yapayım hadi.
Neyse anne hadi.
Ben takside bırakmadım, otoparkta bıraktım.
E ne var yani, aynısı işte. Neyse hadi gidip gelelim. Anne gülümse dur, fotoğraf çekeceğim. Ha? Çektim galiba.
Ay kız yeter ya.
Tamam. Ne yazayım anne bu arada? Dur.
Nereye paylaşacaksın kız?
Ha efendim anne?
Nereye paylaşacaksın?
Ha Instagram. Ha, anne dur, arabalar orada gördüm getirdiler. Onu niye bırakıyorsun ya? Uf, benim arabamı da bırakmışsın ayrıca. Yani anne.
Ne yapsaydın kızım?
Anne bırakmasan daha mutlu olurdum ama neyse. Hadi geçelim.
Doğacığım. Doğacığım canım. Ben neden burada bırakmayayım? İçeri mi alsaydım?
Ya anne. Ya taksiyle niye gidiyorsun? Arabayı nasıl unutursun yani?
Oto otoparkta bıraktım bir kere ben.
Hala E, ceza yedik işte. Of kaldırmışlar, haberine yok. Taksiyle gelmişsin arabayı bulamadım diye ya. Of neyse. Hadi binelim araba, arabalara. Bir saat sonra. Of anne, ah, çantam yolda o kadar çok sallandı ki anlatamam sana.
Ay öyle mi canım? Ay kızım ben önden gidiyorum.
Tamam anne. Of. Yine, yine, yine. Ay Allah'ım. Aa bulutlar da çok güzel. Vallahi bayıldım yola.
Beş dakika sonra oradayız.
Anne yağmur yağacak gibi bulutlara bakıyorum da.
Ayrılma kız be. Bas pedala.
Anne bulutlara bakıyorum da yağmur yağacak gibi.
Kız o bassana pedalına.
Şöyle bir bakalım.
Kızım beş dakika sonra oradayız.
Tamam anne. Of anne. Çok yoruldum. Geldik şükür.
Çantamla bir savuruldu bir savuruldu kız.
Anne, anneannem geldi değil mi?
Ay o otobüsle gelecek dedi bize.
Hmm, tamam.
İlk önce bir odamıza
Anne bir şey söyleyeceğim. Korku dolu gibi bir yer gibi gözüküyor. Anne, bu ne? Ne kızım?
sandalye sandalye koymasalar mıydı?
Bu ne anne?
Ne ne kızım?
Ay bu kadar dağınık bir yer mi olurmuş?
Ay.
Vallahi anlamadım. Ay anne, anne. Ne yapacağız?
Hadi kız içeri.
Anneanne. Of, nerede bu?
Annem daha gelmedi. Neyine bağırıyorsun kızım?
Ay gelmedi mi? Ay, anne geleceğim mi?
Azıcık keyfini çıkartırsan.
Ay sineklik tutmuyorsun da.
Ay çantam sıkıştı kızım.
Allah'ım.
Kapı da kapattığımıza herhalde. Merhabalar.
Of neyse, görevli yok mu? Görevli. Ay, neyse görevliyi beklerken fotoğraf çekeyim bari. Anne çok güzel.
Hadi be kız, düşeceğim merdivenlerden.
Tamam anne tamam.
Aferin.
O zaman ne yapalım artık? İdare edeceğiz bu şekilde. Neyse anne.
Hı.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Aşağı bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Neyse gel şuralara falan geçelim bir yere.
Ay sıcaktık.
Ay olacak iş değil. Neyse Tobu'yu Allah'tan bulduk da oturalım. Of. Of ya canım çok sıkılıyor. Tabureyi de kırdım yanlışlıkla. Of ya ne yapacağım ben şimdi? Annemle daha beklemeymiş, can şey sıkışmış. Tuvalete gitmesi gerekiyormuş. Ay sinir oldum.
Ay. Ay çikolatayı da misafirlere ikram ederiz, gelmiştir galiba. Böyle çok lüks bir oteliz çünkü. Orada birisi var.
Yakaladım sizi.
Koşayım da vereyim onlara.
Of ya. Ay.
Ah merhabalar.
Aa, merhaba. Ay, çok ağır bu da. Ee, biz otel için gelmiştik ama kimse de şey yapmadı.
Nasılsınız? Ay, alın alın. Çikolata.
Gerçekten mi? Siz kimsiniz peki?
Ben buranın müdürüyüm. İsterseniz açayım bana.
Ee, tadı güzel mi?
Güzel güzel.
Ee, teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Ee, şey, rezervasyonla konuşsanız gelmedi galiba hala.
Ha tamam, onu hallederim. Afiyetler olsun.
Çok teşekkürler. Allah'ım yarabbim, ne bir garip kadın.
Duyuyorum seni. Konuşma.
Böyle de bir çikolata verdi ama sesi de geliyor hala. Ay neyse çikolata güzele benziyor. Açalım. Anne, anne gelmiyor musun hala? Of annem nerede? Hmm. Neyse annemi bekleyelim. Of ya annem nerede kaldı çocuk?
Ay kızım kızım. O ne kızım, niye para verdin de boş boşuna aldın çikolata?
Anne bir şey... Hayır anne ya bir kadın geldi müdürüm dedi. Açalım gel. Burada.
Yenmemiştir inşallah. Bozuk da göndermemişlerdir inşallah.
Yok ya kadın yiyordu ama ben gördüm yani.
O zaman.
Anne yerken.
Ay inşallah bir şey yok.
Anne dur dur ben açıp hemen geliyorum. Dur açayım. Dur anne ben açarım. Oo bayağı da kutulu kutulu. Bayağı da paketlemişler yani.
Ay. Ay.
Yani paketlemişler. Aa! Kadın yeni demiştim anne, bu ne ya? Allah'ım yarabbim. Of, bu ne yani? Böyle az da bırakmışlar.
Ay kız. Ay çok güzel.
Anne ben beyaz yiyeceğim vallahi, hiç dayanamıyorum böyle beyaz. Sen ye anne, sen yedin mi? Ben bunu yiyeceğim.
<gasps>
Hmm. İçi de dolu. Neyse biz yiyip gelelim anne. Oy çok güzel. Neyse kapatalım. Artık babaannem ben, ay anneannem yer belki, kapatalım şöyle süslü püslü ayarlamışlar. Valla ben normal bağlamayı biliyorum. O yüzden normal bağıracağım. Hiç böyle bağıracaklı falan hoşlanmıyorum. Sadece böyle iki üç kere patlayayım. Şöyle. Anne ben bağladım. Tadı çok güzeldi. Hiçbir şey de yok. Ben bu şekilde bağladım annem.
Evet kızım.
Olmuş gibi. Hadi gel gidelim artık.
Hadi gidelim.
Ee, anne sen konuşmuş muydun bu arada şey için? Yani.
Ah birisi çıktı galiba odadan. Neyse. Ay.
Konuştun mu anne sen?
Ben konuştum. Ee, siz açabilirsiniz dedi bana.
Hı.
Ama ana, anahtarı almayı unuttum. Anahtarı ben.
O zaman aşağı katta sen çikolata alıp gelebilir misin anne lütfen?
Çikolata kalsın. Kızım sen al.
Anne ya.
Tamam mı?
Efendim anne?
Kızım sen al anahtarı ya da ben mi alayım anahtarı?
Ee, şu an sen çikolata al, ben anahtarı alıp hemen geleyim. Yani sıkıntı yok benim için de. Ah, hı hı. Ha tamam. Teşekkürler. Kart aldık. Anne hadi gel.
Efendim.
Hadi gel.
Tamam geliyorum kızım.
Sırada bekleyen bayağı da sıra var yani. Az da buz da değil. Neyse. Geçelim. Acaba neresi olacak odamız?
Evet.